Nasıl görmüyor hocam diyor. Gözünün önünde oldu da olay. Zıt perde iniyor. Adam artık duyamaz, göremez, kör. Ey kadınlar. Bak burada kadınlara sesleniyorum. Ey kadınlar.
Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahidim, merhabalar.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Eyvallah, şükürler olsun. İyiyim, iyiyim, şükür olsun.
Eyvallah. Evet, karı koca ilişkileri, kadın erkek ilişkileri, bu konulardaki videolara devam ediyoruz. Gerçekten her konuya değinmeye, yorumlara gelen her soruya yer vermeye çalışıyoruz. Bugünkü konumuz kadın erkek ilişkilerinde kadınlar ne istiyor? Yani erkekler kadınları neden anlamıyor?
Şimdi erkekte empati bir kere kadına göre çok daha zayıf. Bunu bir kabul edelim. Bilimsel yapılmış bütün çalışmalar bunu ortaya koyuyor. Bir de olan az empati erkekte bir şey bir yerde kapanıyor. Şimdi kadın erkek tartışmalarında. Şimdi burada kadınlara söyleyeceğim. Bir yanlış yapıyorlar. Adamın dinlemesini engelliyorlar. Bir erkeğin empati yapabilmesi için karşıdakinin niyetinden emin olması lazım. Bak söyleyeceğim şeye dikkat edin. Erkekler niyet odaklıdır, kadın olay odaklıdır. Kadınlar olaya tepki verir. Erkekler niyete. Mesela bak dikkat et, bir karı koca bir haber izlerler. Kötü bir olay olmuştur. Kadın ay der ya bu niye böyle oluyor, çok üzülür. Erkek ya bırak bunlar hak ediyor ya, bırak. Bunların ne olduğunu biliyoruz biz. Aynı olay, aynı görüntü, iki farklı tepki. Çünkü kadın olay odaklı düşünüyor. Beyni öyle düşünüyor. Erkek şey odaklı düşünüyor, niyet odaklı.
Arkadaki niyeti okuyor.
Kendince. Yani okuduğunu zannederek hareket ediyor. İşte kadınla tartışırken iş buraya geliyor. Mesela bir erkek karısının kendisini annesinden soğutmaya çalıştığını düşünürse kadına empatik körlük yaşıyor, artık dinlemiyor. Ben kaç vakada gördüm. Hocam annemi sevmiyor diyor, onun için böyle diyor. Kadının söylediği doğru, adam da doğru olduğunu biliyor ama beyin duruyor empati. Niye? Kendi ailesinden uzaklaştıracak.
Olayı değil, niyeti okuyor.
O yüzden erkekler anlamıyor. Kadın anlamadıkça sinirleniyor. Nasıl görmüyor hocam diyor. Gözünün önünde oldu da olay. Çünkü erkek olay odaklı değil ki. Niyet odaklı. Bu bana karşı yapıldı diyor. Ya da anneme karşı yapıldı diyor. Aileme karşı yapıldı diyor. İşte burada empati duruyor. Ey kadınlar. Bak burada kadınlara sesleniyorum. Ey kadınlar. Erkeğin empatisi devam etsin istiyorsan bir kere onun senin niyetin hakkında yanlış düşüneceği konulardan girme. Kaç tane kadını uyardım bak sen bu meseleyi anlatıyorsun. Adamın annesinin ne işi var burada diyor. Hocam örnek veriyorum. Verme annesinin örnek. Konudan koptu adam. Annen dediğin anda tek empati duruyor. Ya sen ey kadın sen niye giriyorsun bu konuya ya? Girme. Gereksiz anlamsız bir yer. Yani orada annesinden örnek vermesi olur yani o sırada. Veriyor hemen zıt araya. Bak bir tane adam düşün. Bu adam karısı Konuşuyorlar. Kadın anne dediği anda zıt perde iniyor. Adam artık duyamaz, göremez, kör. Sağır bir adama dönüşüyor duygusal anlamda. Anlatabildim mi ne dediğimi? Yani erkek duyamaz hale geliyor. Sanki bir erkek bu karısının niyetinden şüphelenmeye başlarsa fanus geçiyor. Böyle cam fanusun içinde bir adam düşün. Adam duygusal olarak körleşiyor. Hiçbir şey duyamaz, hissedemez hale geliyor. Bak bunu çok görmüşsündür yani. Bir olay oluyor. Bak bir olay oluyor. Kötü bir olay, üzücü bir olay. Adam diyor ki bunlar hak ediyor diyor. Bırak ya, daha beter olsunlar. Boş ver sen. Kadın ne kadar kötü konuşursa konuşsun, ne kadar şey, üzülüyor kadınlar yani. Ay diyor bu niye böyle oldu? Bak şu keşke böyle, korkuyor kadınlar yani. Daha duygu, daha empatiden dolayı olmasın istiyor yani. Ama adam zıt fanus geçiyor ve kadınlara diyor ey kadınlar. Adamın empati düğmesini kapatacak. Erkeğin beynini düşün. Erkeğin beyninde empati diye bir düğme var. Bu düğmeyi kapatırsan çalışmıyor makine. Bu düğmeyi kapatacak laflar söyleme. Mevzu neyse onu konuş. Annen de bak işte o düğme hangisi? Annen deyince mi kapanıyor? Senin ailen deyince mi kapanıyor? Ne biçim erkeksin? Ya bir düğmeye basınca herifin empati kapanıyor ya, deme onu ya. Çünkü kadının o sırada amacı adama anlamaması değil ki anlaması. Ey kadın, sen adama bir şey anlatmak istiyorsun. Anlamasın değil. E tabii düğmeye niye basıyorsun durduk yere? Onun için mücadele. Kadınlara büyük tavsiye. Lütfen adamın düğmesini kapatacak tetikleyici kelimeleri kullanmayın. Bunu bulursunuz, bilirsiniz. Her kadın bilir. Sen bir şey söyleyince adamın empatisi kapanıyor. O düğme kapanıyor. Empati düğmesini kapatıyorsun. Kapatma ya.
Yani gene neyi konuşacağı belli oldu diyor.
Bravo.
Dinlemiyor artık.
Ah diyor hocam konu yine bizimkilere geldi. Boş konuşuyor, bırak anlatsın diyor. Aslında kadın doğru söylüyor. Önemli bir mesele. Gitti güme.
Evet ama kelimeler işte önemli.
Tetikleyici kelime. Kadın bir tane kelimesi annen diyor. Aile, senin ailen, senin erkekliğin. Adam bir şey söylüyor. Pat düğmeyi kapandı. Fanus geçiyor.
Saldırgan mı algılıyor hocam o aşamadan sonra?
Evet. Erkek diyor ki bunun niyeti kötü. Bana saldırıyor, ben kendimi korumaya alıyorum diyor. Kesinlikle duymuyor. Bak bu fanus geçiyor.
Ve kadın da size hocam beni dinlemiyor diye geliyor.
Diyor. Tabii anlamıyor hocam beni diyor. Gerçekten de anlamıyor herif, fanus geçiyor. Adam şöyle ya. Bak konuşuyorlar benim yanımda diyorum mesela örnek gösterin. Ne diyor da ne oluyor diyorum. Yanımda adamın kelimelerini bulmak istiyorum böyle gözümün önünde olsun diye.
Anahtarı yakalamaya çalışıyorsunuz.
Anahtarı yakalamaya çalışıyorum. Kadın diyor ki hocam diyor bunun ailesi zaten dediği anda adamın oturuşu kapanıyor. Yüz şekli değiş, anlıyorum, zıt fanus geçiyor. Artık kadın boş konuşuyor. Sonra da adam şu hareketi yapıyor zaten. Ne kadar haklı olduğumu görüyorum 5 dakika sonra.
Anlatıyor hocam bu diyor. Anlatıyor. Boş anlatıyor diyor. Kim bu diyor. Konuşuyor diyor. Onun için kadınlara diyorum ki adamın düğmesini tetikleyin. O fanusa geçirtmeyin yani. Tabii adam duysun. Çünkü mevzu anlatıyorsun sen arkadaş. Bir mevzu anlatıyorsun. Boş konuşmuyorsun ki sen, bir şey anlatıyorsun bu vatandaşa. Onun için ey kadınlar ne olursunuz adamı tetiklemeden anlatın mevzuyu. Tetiklemeyin adamı.
Eyvallah. Çok önemli bir konu hocam. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Eyvallah. Ben teşekkür ettim Mücahidim. Görüşürüz inşallah.